Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. Son zamanlarda şu anki tam arkamdaki iki arabanın karşılaştırması çok istenmişti ve bugün Audi'nin iki güzel arabası, tabi segment olarak çok farklılar. Ya biri spor araba, birisi bir sedan araba ama ikisi de çok üst düzeyde arabalar. Bir tanesi A8, diğeri ise R8. Yani iki arabayı karşılaştırmak birazcık böyle farklı olacak. Çünkü yani dediğim gibi biri spor araba, hatta süper'e giriyor mu bilmiyorum. Supercar'a girmiyor ama spor araba, bir tanesi sedan bir araba. Yani ikisini karşılaştırmak gerçekten farklı hissettirecek. Çok güzel bir karşılaşma olacak. Bakalım bugünün kazananı A8 mi yoksa R8 mi olacak, beraber göreceğiz. Güzel bir karşılaşma olacak. Önce bugün bir farklılık yapıp diyorum ki gelin drift testiyle başlayalım. Tamam mı? Bak driftle başlayalım. İkisi de stok araba. Polis arabamız da burada güvenliği sağlıyor. İkisi de stok versiyon. Önce A8 ile bir drift performansı yapacağız. Daha sonra da R8 ile aynı drifti aynı yollarda ve güzergahlarda yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki drifti aynı buradan başlayarak R8'de aynı yerde yapacağım. Bakalım en iyi drifti R8 mi A8 mi yapacak göreceğiz. Yolları aynı olacak arkadaşlar. Yani aynı yollarda yapacağım. Haberiniz olsun. Şu an için A8 ile başladım. Havada kararmaya başladı. Kötü bir zamana denk geldik. Gece testi olacak bir nevi bu aslında. Yani şu an baktığım zaman abi bir sedan arabaya göre inanılmaz bir güzel bir drift sistemi var. Fark ettiyseniz zorlanmıyorsunuz bu arabayla drift yaparken. Bakın şimdi mesela sağ tarafa doğru rahat bir şekilde kaydırarak devam edebiliyorum ama biraz daha sürdürebilseydim daha güzel olabilirdi. Burada bir polis var abi. Polisi aman çok fazla bulaşmadan yine şu sağ taraftan devam ediyorum. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten büyük bir araba sonuçta bu. Büyük bir sedan araba. Yani bu tarz arabalarla zaten drift yapmak öyle kolay değildir. Ama şöyle baktığım zaman minik bir drift turu oldu. Bence diyorum performansı oldukça iyi arkadaşlar. Yani bir Audi A8'e göre, bu kadar büyük bir sedana göre bence güzel bir drift sistemi var. Tabi R8'in de nasıl bir drift yapacağını unutmamak lazım. R8'e beraber bakalım. A8'den daha mı iyi yoksa en az A8'den kötü mü? Beraber bakacağız. Drift sistemini aktif ettim. Arabaların görüntülerine hiç girmedim farkındaysanız. İkisi de muhteşem. Haydi bakalım şimdi R8'de aynı yollarda drift'e başlıyorum. Şu an için güzel bir driftle başladığımızı tahmin ediyorum. Vay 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 vay, ne yaptın ya R8?
R8 ne yaptın sen? Tabi bir de bu araba birazcık biraz değil hatta bayağı bir, hatta bakın fazla fazla dönüyor fark ettiyseniz. A8'e göre çok hafif bir araba arkadaşlar. Küçük bir araba aynı zamanda. Tabii performans olarak kaydırması biraz daha kolay. Ama tabii kontrol konusunda aynı şeyi söyleyemem. A8'in kontrolü daha kolaydı. Çünkü daha böyle ağır bir kayma stili vardı. R8'de ise daha seri kaydırabiliyorsunuz. Bak araba çok fazla kontrolden çıkıyor. Yani şu an birini seçme konusunda şu farlarımı da açayım bu arada. Karar vermek zor. Ama şunu söyleyeyim. Eğer rahat kaysın diyorsanız kesinlikle R8 A8'den daha iyi. Ama kontrollü kaysın, güzel kaysın, daha böyle de çarpmadan kayayım diyorsanız A8 daha iyi. Yani şu an karar veremedim ya. Bunun sanki kararını, sonucunu size bırakacağım gibi hissediyorum. Yani çünkü ikisinin de farklı farklı iyi yanları oldu, olumlu yanları, olumsuz yanları oldu. Drift konusunda özellikle. O yüzden sanırım A8 vs R8'in sonucunu siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi drift performansını bitirdik. Sırada ne var? Doğru bildiniz. Tabii ki top speed ve hızlanma testimiz olacak arkadaşlar. İki testi tek seferde yapıyoruz. Hemen abi arabamıza binelim. Şimdi yolumuz şu yolda biliyorsunuz biz rahatlıkla top speed testini yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben aynı o yola geçeceğim. Top speed testimizi, Allah, bizim polis arabasına vurduk ya. Nereden gidiyoruz? Düz devam edeceğim. İleriden sağa döneceğiz. Bu arabayla çok rahat bir şekilde top speed performansı, dur oradan gitmeyelim. Oradan gidersek yol çıkmıyor biliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde top speed testi yapacağımızı düşünüyorum. Herhangi bir problem yaşanacağını hiç sanmıyorum. Dörtleri de açalım şöyle. Hani polis en azından bir şey derse. Abi test yapıyoruz ya, azıcık müsaade eder bize. Buradan yalnız biz yanlış gidiyoruz. Şuradan bir yerden dönmem lazım. Şuradan döneyim, hızlanabiliriz artık. İleriden yine bir sağ yapacağız. Tekrardan şöyle, evet. Aşağı kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Sonra bu tarafa doğru top speed testimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Yakın zamanda yine bir güncelleme gelecekmiş. Bu arada yeni bir bilgi daha. Oyunda multiplayer sisteminde rank sistemi gelecekmiş arkadaşlar. Bence güzel, kulağa hoş geliyor. Her ne kadar çok da fazla multiplayer oynayamasak da rank sisteminin gelecek olmasını hoşuma gitti. Küçük ama güzel bir özellik olacak. Top speed testimiz başladı bu arada. 200'ü geçtik abi. 220, 230, 240, 250 kilometre Audi A8'in top speed'i arkadaşlar. Şimdi A8'de 250 varsa R8'de Kaç vardır? <laughs> Onu bir düşünün bakayım. Birazdan göreceksiniz ama sağlam bir performans geleceğini düşünüyorum ben arkadaşlar R8'den. Yani A8 250, R8 yüksek ihtimalle çok daha yüksek bir hıza ulaşacak. Ama bu konuda emin değilim. Çünkü hatırlamıyorum R8'in kaç bastığını ama A8 250 net basıyor. Keşke oraya girmeseydik. İyi çıkışı varmış Allah'tan. Allah'tan çıkışı varmış. Biz iyi ters mi gidiyoruz? Abi ya var ya şu haritayı öğrenene kadar herhalde yıllar geçecek ya. Ya öğrenemiyoruz abi. Çok büyük ya. Ya gerçekten çok büyük yani harita. Bak dönüp dolaşıyorum aynı yere geldim yine ya. Abi bu nasıl bir haritadır ya? Bu nasıl bir haritadır? Ben şurayı bir işaretleyeyim en iyisi. Yoksa biz bu şekilde varamayacağız gideceğimiz yere. Abi niye gidemedim ben? Şöyle düz devam edelim o zaman. Karşıya atlayabilir miyiz? Bu haritayı öğrenmek bilmiyorum ya. Çok kolay olmayacak arkadaşlar. Zaten öğrenemedik hala. Hayda. Abi şuradan da çıkarsın bir zahmet ya. A8 ya. Ya şuradan da çıkarsın ya. Bir zahmet çık şu kadarcık yerden de. Sıkışacağız kalacağız şimdi izleyin. Yani ne diyeyim ki abi ya. Vallahi ne diyeyim ki. Bir yapacağımız bir test yani onu da zorla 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 yapıyoruz ya. Vallahi zorla yapıyoruz ya. Neyse <laughs> en azından kurtulduk. Bizim araba orada bekliyor uzakta. Polisin sirenleri görüyorsunuz. Beyaz gözüküyor uzaktayken. Yaklaştıkça renkleri toparlıyor arkadaşlar. Şimdi A8'de 250 kilometrelik bir top speed'e ulaştık. Şimdi aynı yerde, aynı noktadan bir top speed testi yapacağız. Testlerimizi hep aynı noktalarda, yani drift'i nasıl aynı yolu takip ettik? Her testte de aynı şekilde. Tırmanmamız aynı noktalarda. Farklı yerden çıkmayacağız. Hani haksızlık olmasın diye. O yüzden güzel testler yapmaya çalışıyorum. Şimdi top speed testi için bakalım R8 kaç kilometre hıza ulaşacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi abi benim Allah yine şu var ya, şu hareketler beni bitiriyor ya bu oyunda. Ya şuradan çıkamıyoruz ya. Vallahi çıkamayınca deliriyorum. Dur bakayım şimdi. Düz devam edersem herhalde oraya kadar giderim gibi <laughs> gözüküyor. Şu aralardan geçelim abi. Hadi bakalım. Şuradan da geçtik. Sanırım ana yola çıktık mı? Vallahi çıkmışız. Şimdi yine yolun sonuna kadar gidelim. Diğer yöne doğru top speed testimizi başlatalım arkadaşlar. Hatta şuralardan dönsek yeter. Ya zaten her türlü top speed göreceğini tahmin ediyorum. Hadi bakalım. 250 idi A8, unutmayın arkadaşlar. 250'yi bakalım geçebilecek mi göreceğiz. Yorumlar, sonuçlar sizde bunda. A8 mi kazandı? R8 mi, yorumunuzu bekliyorum. Bu ne abi? Oy, 320 mi?
Vay vay vay. 320 kilometrelik bir top speed geldi arkadaşlar. R8 ne yaptın sen ya? Abi A8'i tokatladı geçti resmen. Tokatladı geçti resmen. 250 nere, 320 nere? İnanılmaz bir fark attı R8. Tabi biri supercar olmasa sporcar, yani spor araba. Yani yine bu kadar fark beklemiyordum ya. Sonuçta Audi A8 abi, A4 A3 değil ki bu araba. A8. Audi'nin en üstü artık son. Son sedan. Daha üst bir sedan yok arkadaşlar. Düşünün. Bu kadar fark beklemiyordum. Yalan yok. Bu kadar fark beklemiyordum ben ama iyi bir fark geldi gerçekten. R8 inanılmaz hızlı bir araba. Şu an iki testte durumlar biraz karıştı gibi. Yani şeyi karar veremedim biliyorsunuz zaten. Drift performansına karar veremedim ben. Yani onun dediğim gibi kararı sizde abi. Onun kararı sizde. Bugün Audi A8 mi R8 mi daha iyi? Sizin yorumlarınızla buna karar vereceğiz. Top speed'i gördünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Tırmanmaya gidiyoruz abi. Tırmanmada da yine güzel bir tırmanma performansı izleteceklerini düşünüyorum. Hem A8'in hem de R8'in bu sefer işaret atacağım abi. Vallahi 2 saat dolanmak istemiyorum. Allah, bizim var ya Ford Crown resmen burada vurma yeri oldu ya. Sürekli vuruyoruz, sürekli vuruyoruz arabaya. Şu yoldan gitsem çıkar mıyız? Çıkarız abi. Şu üst geçitleri dikkat ettiyseniz ben hiç kullanmıyorum oyunda. Çünkü hep böyle aralardan maralardan yardıra yardıra gidiyoruz. Çok fazla bu yolları kullanamıyoruz maalesef. Ama kullanmak lazım. Yani şöyle etraf falan böyle güzel farklı şekilde gösteriyor. Kısa bir şekilde direkt üst geçitten, köprüden bak direkt geldik, gördünüz mü? Bunları kullanmıyoruz işte, kullanmamız lazım ama. Şimdi tırmanma testi için hazır mıyız? Güzel bir test olacak. Yani ikisinin de en üst düzeyde performans göstereceğini düşünüyorum bu testte arkadaşlar. Daha sonra da fren performansı var. Her şeyi belirleyecek bir test. Fren performansı yani ciddi anlamda durumu değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü fren performansı çok önemli bir test, zor bir test. O zaman tırmanmaya A8'de başladık. Hadi bakalım. Umarım çıkabilirsin. Ki ben ikisinin de çıkacağını düşünüyorum sorunsuz bir şekilde. Gece test oldu bugün resmen ya. Vallahi gece test yaptık. Arabaları karşılaştırdık. Bu kadar zorlanman hiç iyi değil A8. Ama çıktı. Yalnız bu kadar da zorlanma beklemiyordum. Biraz böyle çıkamayacak gibi beni hissettirdi ama sonuç olarak çıkmayı başardı arkadaşlar. Şöyle bir tepeden de bir yine bir görün şehrimizi. Işıklı ışıklı çok güzel gözüküyor. Yine ben buraya bir işaret atacağım. Yani aramayalım 2 saat. Yine şuradan aşağı doğru yardıralım bakalım. Bizim şeye doğru gidelim. Allah! Vay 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 vay. Polise bulaşmadan gidebilir miyiz? Bulaşmadan gidemeyiz tabii ki. İlla o gelecek abi.
Gelsin. Nasıl olsa yakalayamayacak. Biz yolumuza bakalım. A8 sakın toparlaman lazım. Yakalanacağız. Yakalanırsak test biter abi. A8 direkt hükmen yenilmiş sayacağım. Haberiniz olsun. Kurtulamıyorum şu an. Şu an kurtulamıyorum. Bırakmıyor beni. Bu ne abi? Yüksek ihtimalle yakalanacağız. Haberiniz olsun. Yüksek ihtimalle. Yüksek ihtimalle yakalanacağız. Vuracak çünkü. Elbet. Elbet vuracak. Gitti. Abi ilk defa böyle bir şey mi yaşadık? Sanırım ilk kez. 20 taslağı çıkardım A8'i ama abi sen testte polise yakalanıyorsan şuraya bir gidelim de söyleyeceğim. Bir gidelim söyleyeceğim. A8 ile maalesef yoğun çabalarıma rağmen gördüğünüz sıkıştırdı, kurtarmaya çalışıyorum. Yakalandık. Yani yakalandık. 20 taslağımız da gitti. Zaten taslak kasmak kolay değil. 20 taslağımızı resmen çöpe attık abi ya. Vallahi çöpe attık ya. İyi ki 100 taslak falan istemedi. Yani 20 taslak gene kabul edilebilir ama daha önce düşünüyorum bir yandan da böyle bir şey yaşadık mı hiç? Yani herhangi bir böyle araç karşılaştırmasında polise yakalandık mı biz? Düşünüyorum. Hiç böyle bir şey olmadı sanki. Yani şimdi polisten kaçış testlerimizi saymayın. O ayrı. Direkt böyle test yaparken test esnasında polise yakalandık mı? Yani herhalde öyle bir şey olmadı diye hatırlıyorum. Ne yapıyor anlamıyorum bu arabaya. Şu an düşünüyorum, kritik bir karar vereceğim arkadaşlar. Normalde demiştim yani size bırakacağım bunun kararını diye. Yine siz yazın tabii ki. Fikrinizi yazın. A8 mi iyi, R8 mi iyi diye ama ilk kez bunu yapıyorum. Bakın daha önce araba karşılaştırmalarında hiç bu şekilde karar vermedim ama ilk kez bu kararı veriyorum. Testi, karşılaştırmayı yarıda kestim arkadaşlar. Kazanan R8.
Bak hiç isterse, yani benim fikrim bu. Tabii sizinki farklı olacak, yazarsınız. İsterse tüm testlerde A8 kazansın. Ama bu hata, yani bu polise yakalanma benim için şu an A8'in hiçbir değeri kalmadı abi. Söyleyeyim ben size. R8 kazandı. Testi de karşılaşmayı da burada kestim abi. Tırmanmayı yapmıyoruz. Fren testini yapmıyoruz. Diğer testleri yaptık sadece. Onların da hiçbir önemi yok benim için. Tabii siz yazın, yorumlarınızı yazın. Onlar benim için önemli. Polis arabası duruyor mu bizim? Aa, polis arabası niye gitmiş ya? Ne alaka abi, polis araba gitmiş benim buradan. Tamam, yakalandık. Bu da burada duruyor, o da buradaydı. Bu duruyorsa da durması lazım. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. İlk kez bunu yapıyorum. Testi bıraktık. Karşılaşmayı yarıda bırakıyorum arkadaşlar. Kazanan R8 diyorum. Yorumlarınızı yaparsınız. Yine yeni içerikler T6'lar. Yakında bir Supra tasarımına başlayacağım. Zor olacak ama deneyeceğim ve en iyisini yapacağımı göreceksiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.